Merhaba arkadaşlar, ben Burcu, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size saçımı nasıl su dalgası yaptığımı göstereceğim. Hazır mezuniyet dönemi de yaklaşıyorken sizin için faydalı bir video olabileceğini düşündüm. O zaman hemen başlayalım. İlk olarak size saç maşamdan bahsetmek istiyorum. Ben günlük hayatta çok fazla saçımı maşa yapmıyorum, düzleştirmiyorum da ama eğer bir düzleştirici kullanacaksam bu kesinlikle Remington ve saç maşası kullanacaksam da Philips oluyor. Ben bu modeli kullanıyorum. Yaklaşık bir yıl önce almıştım. Bundan sonra mutlaka yeni modelleri de çıkmıştır. Ama bu benim için ideal saç maşası. Şu yüzden bu maşayı çok seviyorum. Bu tamamen günlük bir maşa ve abartılı düğün maşası dediğimiz görüntüyü meydana getirmiyor. Evet, saçta biraz daha fazla tutarsanız maşayı tabii ki o görüntüyü elde etmeniz mümkün ve saç spreyleriyle vesaire bunu sağlayabilirsiniz. Ama genel olarak bu sizin elinizde zaten. İlk olarak ben saçımı ikiye ayırarak başlıyorum. Şimdi burayı topladım. Ee, ilk olarak arka taraflardan saçımı yavaş yavaş maşa yapmaya başlayacağım. Ee, şöyle küçük tutamlar alıyorum ee, ama çok da fazla ince almamaya özen gösterin. Yoksa böyle o az önce dediğim düğün maşası görüntüsünü meydana getirebilirsiniz. Aslında saçımı yaparken sizden çok çok farklı yöntemler denemiyorum. Sadece küçük püf noktalarım var. İlk olarak maşayı şöyle tutuyorum ve saçımın arasından şöyle geçirip aşağı tutuyorum. Bu aşağı tutma kısmının önemli olduğunu düşünüyorum. Çünkü maşanın görüntüsünü çok etkiliyor. Arka tarafları biraz daha dipten alıyorum ama ön kısımları birazdan göreceksiniz zaten. Yarıdan başlayarak alıyorum ki daha doğal bir görüntü meydana geliyor. Şimdi yine arka taraftan devam ediyorum. Yine aynı şekilde dikey olarak maşayı tutuyorum ve ona sarmaya başlıyorum. Size biraz maşadan bahsetmek istiyorum. Çünkü bu maşayı almadan önce benim aslında başka bir hikayem vardı. Ben daha önce babam bana bir tane düzleştirici Remington almıştı. Remington'un düzleştiricilerini sanırım birçoğunuz biliyordur. Çok çok kaliteli ve çok böyle başarılı düzleştiriciler. O yüzden ben Remington'dan çok memnun kalmıştım. Maşa ihtiyacım oluştuğunda da direkt Remington almaya gitmiştim ve hiç denemeden Remington almıştım. Ama eve geldiğimde benim için hiç yeterli olmayan bir maşa olduğunu fark etmiştim. O yüzden daha sonra bir saniye anlatacağım devamını. Şunu bir açalım. Evet. Şimdi birazdan hepsi bir arada birleşince net olarak göreceksiniz görüntüyü. O yüzden şimdi çok fazla üstünde durmuyorum. Neyse, şimdi devam ediyorum anlatmaya. Daha sonra benim maşam bana yetmemeye başlayınca, yani pek de güzel olmadığını farkına varınca bu kez gittim ama bayağı bir denedim. Birçok maşa denedim. En son sadece bunu beğendiğimi fark edince bunu almak istedim. Çünkü çok doğal dalgalardı ve tam istediğim o lüle görüntüsünü de verebilen bir maşaydı. Yani hem doğal hem de abartılı maşa yapabilmek istiyorsanız Yani hem doğal hem de abartılı gofret! Yani hem doğal hem de abartılı maşa görüntüsünü oluşturabilmek istiyorsanız ben bu markayı size kesinlikle tavsiye ederim. Ben çok memnun kaldım. Ve günlük hayatımda sadece bunu kullanıyorum. Özel günlerde de bunu kullanıyorum. Bakın. Şu an görüyor musunuz? Mesela bu biraz daha böyle özel gün maşası gibi durdu. Bunu ayarlamak sizin elinizde ama tabii bu görüntüyü yok edebilirsiniz. Her şey sizin elinizde. Şöyle bir avantaj var ki bununla birlikte kendi istediğiniz saçı oluşturabiliyorsunuz. Şimdi ben bunu mesela biraz bozarak günlük kıvama getirebilirim. Şimdilik arkada dursun o. Birazdan onun işine bakacağız. Yine aynı şekilde eşit parçalar almaya özen gösteriyorum ve az önce dediğim yöntemi uyguluyorum. Şöyle maşayı dikey tutuyorum ve sarmaya başlıyorum. İçe doğru sarıyorum bu arada. Dışa doğru sararsanız biraz daha kötü bir görüntü meydana gelebilir. Bu arada ben balo günümde mesela biraz mezuniyetten bahsedelim hazır yaklaşmışken. Lise mezuniyetimde saçımı kendim yapmıştım. Doğal bir su dalgası yapmıştım. Ve o gün balomuzun olduğu gün iki arkadaşım bizim eve gelmişti. Böyle hep birlikte hazırlanmıştık işte. En güzel eyeliner çeken bize eyeliner çekiyordu. En güzel oje süren birbirine oje sürmeye başlamıştı. Ben de saçları yapmıştım o gün. Çok güzeldi. Hepimizin saçını, yani iki arkadaşımın da saçını ben yapmıştım diye hatırlıyorum. Kendi saçımı da yaptım. Çok zor yetiştirmiştik ama başardık ve çok eğlenceli, çok güzel bir gündü. Sizin de bence gidip kuaförde para harcamanıza gerek yok. Evde tek başınıza bile istediğiniz saç modelini yapabilirsiniz. Evet, her saç modeli evde yapılamayabilir ama böyle su dalgası modeli, kıvırcık modeller bence gayet evde yapılabilecek pratik modeller. Bu mesela böyle tamamen kusursuz bir saç görüntüsü yaratmak zorunda olan bir model olsaydı ben yapamazdım. Ama biraz salaş olmasını sevdiğim için ve o görüntü zaten hoş durduğu için, göze batmadığı için ben tamamen salaş bir şekilde bu saç modelini yapıyorum. Zaten o yüzden de üstesinden gelebiliyorum. Yoksa çok fazla bu konularda marifetli olduğumdan değil ama gerçekten size bunu tavsiye edebilirim. Evde tek başınıza bu saç maşasıyla ya da herhangi bir saç maşasıyla, bunu sevdiğim için bunu övmüyorum ama her maşayla yapabileceğiniz bir model zaten. Ben mezuniyetimde ne giymiştim? Biraz onlardan bahsedeyim. Sohbetli bir video olsun. Çok kararsız kalmıştım. İlk başta gidip en sevmediğim renk olan mor renkte bir elbise giymiştim. Almıştım daha doğrusu. Ve daha sonra eve gittiğimde zaten pek de sevmediğim bir renk olduğu için direkt değiştirmiştim onu. Beğenmemiştim. Birkaç gün öyle evde durmuştu. Mezuniyete de daha vardı. Erkenden almıştım biraz garantici olduğum için. Yine onu aldığım mağazada çok çok daha böyle beğendiğim ve içime sinen bir elbise gördüm. O da pembe renkteydi. Böyle ama cırtlak bir pembe değil. Yani böyle pudra, toz pembesi tonlarında tatlı bir pembeydi. Çok hoşuma gitmişti. Onu aldım. Direkt zaten o zamanlar çok da seçici bir insan değildim. Mesela şimdi olsa çok düşünürdüm ama o zamanlar direkt almıştım ve içime sinmişti.
Bir de mesela o zaman pembe giymiştim. Yani bence daha birazcık daha ağır şeyler giyebilirdim. Yani şöyle söylemek istiyorum. Tabii ki ağır giymeyi hiç sevmiyorum. Özellikle böyle küçük kızların yaşına göre çok çok ağır giymesini de sevmiyorum. Ben mesela o zaman bence yaşıma göre giyinmişim ama pembe giymeyebilirdim mesela. Onu demek istiyorum. Çünkü pembeyi şu an çok fazla sevmiyorum. Evet, şu an kadrajda pek çok şey pembe olabilir ama yani öyle denk geliyor. Genel olarak çok fazla pembeyi sevmiyorum. Size şunu önerebilirim. Kesinlikle makyajınız, saçınız, elbiseniz sade olsun. Böyle çok abartıya kaçmayın. Çünkü o görüntü gerçekten dışarıdan çok komik durabiliyor. Biraz daha böyle sade ve şık giymeye özen gösterin. Ben mesela dönüp baktığımda gayet sade ve şık olmuşum diyebiliyorum. Evet, mutlaka hatalarım oldu. Yani şu an gözüme kötü gözüken, o şıklığı bozan parçalar seçmişim ama genel olarak pişman değilim ve o halimden şu an utanmıyorum. Zaten böyle sohbet videoları çekmeyi çok fazla istiyordum. Tam da denk gelmiş oldu. Mezuniyet de hazır yaklaşmışken biraz sohbet etmiş olduk. Eğer bu tarz sohbet videolarının devamının gelmesini istiyorsanız beğeni tıklamayı unutmayın. Ben de buna göre videolarımı şekillendiriyorum. Aynı zamanda YouTube'da tam on bin abone olduk ve bunun için size çok teşekkür ederim. Sanırım şimdiye kadar fırsat olmamıştı bunu söylemem için. Şu an aklıma gelmişken söylüyorum. Gerçekten inanılmaz sevindim. Hiç beklemediğim bir şeydi. Yani biraz daha geç olacağını tahmin ediyordum ama bir anda on bin olduğumu gördüm ve inanılmaz sevindim. Çok teşekkür ediyorum herkese. Şimdi bu saçı da açıyoruz. Dediğim gibi böyle alttan şu ucundan çekiyorum. Bunları birazdan açacağım tabii ki, böyle kalmayacak. En önemli kısma geldik, ön parça. Bu ön parçayı ben öğrenebilmek için çok zorluklar yaşadım. <laughs> Yani çok zorluk yaşamadım, abartıyorum şu an ama gerçekten çok kötü böyle saçla gezdiğimi hatırlıyorum ben. Çünkü burayı hiç yapamıyordum. Ama zamanla öğrenmeye başladım tekniklerini. Şimdi bunda da şöyle yapıyoruz. Maşayı alıyoruz ama şöyle yatay alıyoruz ve buradan yukarı doğru saçı çekiyoruz. Bir de yarıdan alıyorsunuz saçı. Tepeden alırsanız kötü durur. Gerisi zaten kolay. Normal sarıyoruz. Ama bu yan alma noktasının ben çok önemli olduğunu düşünüyorum. Bir de bu ön saçı çok fazla bekletmeyin. Şu an saçım şöyle oldu ama e, dediğim gibi ben bunu birazdan düzelteceğim. Tarayınca zaten tamamen şekli değişiyor. Şimdi bunu da açıyoruz. Şu an mesela bildiğiniz düğün maşası oldu. Az önce size dediğim görüntü işte buydu. Hemen hemen bu. Daha abartıları da var tabii ki. Ama bu maşayla mesela bu kadar abartı yapabiliyorsunuz. Ee, birazdan bunu doğallaştıracağım ben. Şimdilik bu taraf böyle dursun. Şimdi şuraya geçiyoruz.
Şimdi aradaki farkı da görmüş oldunuz. Burayı topluyorum ben. Şuradan zaten e, bozulmasını istediğim için haldır küldür toplayabilirim. Pek bir önemi yok. Diğer tarafa geçerken yine en arka kısımdan başlıyorum.
Şu parçayı alıyorum.
Ve az önce gösterdiğim yöntemi yine aynı şekilde buraya da uyguluyorum. Maşayı aşağı doğru tutuyoruz. Bu noktayı unutmayın. Yukarı doğru tutunca şeklini bu olumsuz yönde değiştirebiliyor. Bu arada maşayı saçımda ne kadar beklettiğimi sanıyorum ki söylemedim. Yaklaşık bir otuz saniye kadar bekletiyorum ama tabii bu süre biraz daha az olabiliyor. Yani değişiyor aslında. Saç tutamının kalınlığına göre değişiyor. Genelde yirmi otuz saniye arasında bekletiyorum. Videonun başında zaten söylemiştim ama şu an dikkat ettiniz mi bilmiyorum. Yarıdan itibaren olan kısmını sadece aldım. Çünkü çok dipten olunca böyle abartılı bir görüntü meydana geliyor. Ben de sadece yarıdan başlıyorum maşaya. Buna dikkat etmenizi tavsiye ederim. Ya tabii ki bu kişiden kişiye değişen bir tercihtir ama ben çok dipten olan görüntüyü sevmiyorum. Şimdi yine son tutama geldik. Bu ön parçayı birlikte yapacağız. Ee, az önce dediğim gibi yapacağım ama bu sefer tam tersi yönüne uygulayacağım. Şöyle yan bir şekilde tutuyorum ve alttan geçirerek dışa doğru sarıyorum. Ve düğün maşamız bitti. Tabii ki bu saçı isterseniz bu şekilde de kullanabilirsiniz ama ben biraz daha doğal durması için açacağım bunları. Şimdi maşayla işimiz bitti. Bu kez tarağı elimize alıyoruz ve saçlarımızı yavaş bir şekilde çok da abartmadan taramaya başlıyoruz. İlk olarak şu arka kısımlardan başlıyorum ben. Elinizle de açabilirsiniz ama tarak biraz daha güzelleştiriyor saçı bence. Şu şekilde taramanız daha güzel olur. Döndürerek tarıyorum gördüğünüz gibi.
Şimdi saçımın o düğün maşası dediğimiz görüntüden kurtulması için böyle topuz yaptım. Bu topuz yapmak gerçekten saçın o abartılı görüntüsünü alıyor ve daha günlük bir şekilde kullanabilmenizi sağlıyor. O yüzden ben eğer saçım çok fazla abartılı ve kıvırcık olmuşsa böyle iki üç dakika kadar bekletiyorum. Hatta belki beşe kadar beklettiğim zamanlar oluyor. O zaman biraz daha doğal bir şekilde gözüküyor bu saç dalgaları. Bir de şunu söylemek istiyorum. Saçınızı maşa yaptığınızda ilk başta çok fazla kıvırcık duruyor ama daha sonra gün içinde tabii ki biraz bozuluyor, dağılıyor. Mesela balonun sonunda benim saçım perişan bir haldeydi. Bunun için saç koruyucu spreyler sıkabilirsiniz. Ben sıktım, yine de pek fazla işe yaramadı. Ama ben zaten doğal görüntüsünü sevdiğim için çok da fazla kafaya takmadım. O gün siz sadece eğlenmenize bakın. Saçı çok da fazla önemsemeyin derim ben. Şimdi saçımı açıyorum. Evet, benim hem günlük hem de özel günlerde kullanmış olduğum saç modeli bu şekilde. Eğer biraz daha doğal ve günlük kullanmak istiyorsanız saçınızı topuz yaparak biraz daha uzun süre saçınızı o şekilde bekletip açtığınızda daha günlük bir görüntüye ulaşabilirsiniz. Ama daha abartılı durmasını istiyorsanız ısıyı saçınızda daha çok bekletin. Bu kesinlikle daha abartılı ve kıvırcık bir görüntü ortaya çıkaracaktır. Ben ikisinin ortasını bulmaya çalıştım. Mezuniyet dönemi yaklaştığı için daha abartılı dursun istedim. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.